Sevgili Talu Çiftliği severleri, bugün sizlere Talu Çiftliği'nin Jersey sütünden ve dana etinden üretilmiş kasap sosisinden harika sosisli poğaça tarifiyle geldim. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Ben de sabırsızlanıyorum tarif için. İzninizle malzeme listesine birlikte göz atalım. Bir paket Talu Çiftliği kasap sosis, yarım bardak ılık su, yarım bardak ılık süt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı un, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 yemek kaşığı susam, 1 paket kuru maya, 1 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı tereyağı, 300 gram rendelenmiş kaşar peyniri. Ve tarife başlıyoruz. Neler yapıyorum? Öncelikle derin bir kasemizi önüme aldım. İçine ılık su, yani ben burada mutlaka mayayı aktif hale getirebilmek için suyum ve sütümün ılık olmasına çok dikkat ediyorum. Ilık suyumu ve ılık sütümü derin kasemizin içerisine boşaltıyorum. Daha sonra toz şekerimizi ilave ediyorum. Kuru mayamızı da ekleyince bunu iyice karıştırıyorum. Mayamın aktif hale gelebilmesi için kenarda 5 dakika bekletiyorum. Mayam kenarda aktif hale gelirken ben bu sırada neler yapacağım? Hemen söylüyorum. Sosislerimi ince ince kesip rendelemiş olduğum kaşar peyniriyle karıştıracağım. Güzel bir poğaçanın içerisine harç elde etmiş olacağım. Karıştırdığım karışımı kenara alıyorum. Bu arada da söylemiş olduğum gibi sosislerimi ince ince doğramaya başlıyorum. Evet, şimdi son sosisimizi de doğradıktan sonra bunların hepsini şöyle orta boy bir kasemizin içerisine alıyorum. Daha sonra rendelemiş olduğum kaşar peynirini içine aktarıyorum. İkisini güzel bir şekilde karıştırıyorum. İyice kaşar peyniri ve sosisin karışmasını sağlıyorum. Hazır olan karışımı kenara alıyorum. Yaklaşık 5 dakika beklettiğim karışımı alıyorum artık. Mayamız aktif hale gelmiş durumda. Üzerine önce zeytinyağımızı ekliyorum. Daha sonra tuzumuzu ilave ediyorum. Yumurtayı da ilave ettikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyorum bu aşamada. Artık yoğurma işlemine başlayacağım. Burada yavaş yavaş bunu ilave edeceğim. Önce yarısını ilave edip ben artık yoğurmaya başlıyorum.
Şu an zaten maya aktif hale geldiği için köpük köpük göz göz olduğunu göreceksiniz. Kalan unumuzu da yavaş yavaş yine üzerine ilave edeceğim bir yandan. Yavaş yavaş ilave ediyorum çünkü o kıvamını görmek istiyorum. Evet, bütün unu ilave ettikten sonra artık güzel bir şekilde hamurumuzu yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumuz hazır. Ben şimdi hamuru mayalandırmak için onu kenara alacağım. Yaklaşık 2 saat boyunca kenarda bekleyecek. Beklerken kurumaması için üzerini kapatacağım. Siz de üzerini kapatmayı unutmayın. Birazdan görüşmek üzere. Evet, 2 saat süremiz doldu. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel mayalandı. Şimdi ne yapıyorum? Hemen hamurumuzu ben tezgaha daha önceden aldım. Ortadan ikiye bölüyorum. Her bir parçayı yuvarlıyorum. Bunu bir kenara alacağım. Diğerini de yuvarlayacağım. Yukarıdan aşağıya doğru. Önce bu hamurumla başlayacağım. Şimdi burada çok fazla hamura dokunmadan merdane yardımı ile biraz hamuru açıyoruz. Daha sonra oda sıcaklığında tereyağımızdan parça halde hamurun üzerine biraz şöyle parçalar halinde tereyağımızı gezdiriyoruz. Bunu fırça yardımıyla dağıtacağım şimdi ben. Diğer parçamızı da elimiz yardımıyla aynı boyutta olacak şekilde ilk parçamızın üzerini kapatıyoruz. Şimdi merdane yardımıyla hamurumuzu güzelce açıyoruz. Hamuru açmaya devam ediyorum. Büyük yuvarlak olana kadar açıyorum. Şu an çok güzel açıldı. Bunu önce 4 parçaya bölüyoruz. Her bir parçamızı da 3'e bölüyoruz daha sonrasında. Toplamda 12 parça hamur elde ediyoruz. Şimdi az önce hazırlamış olduğumuz karışımı hamurumuzun içine ilave ediyoruz. Sonunda poğaçalar hazır. Tepsiye dizmiş olduğumuz poğaçalarımın üzerine önce yumurta sarısını sonra da susamları atıp önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında 30 dakika pişmeye vereceğim.
Yumurta sarısı sürdüğümüz poğaçalarımızın üzerine susamı da ekleyip fırına gönderiyoruz. Evet, sosisli kaşar peynirli poğaçalarımız hazır. Ben tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.